Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dream League Soccer videosu ile karşınızdayım. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Facecam bugün yok. Ee, neden arkadaşlar, gerçekten aşırı şekilde yorgundum dün, o yüzden e, facecam e, çekemedim videoyu. Gün içerisinde de internet kötü olduğu için hemen şöyle size güzel bir taktik videosu çekeyim dedim. Öncelikle arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı da unutmuyorsunuz. Ya facecam varmış gibi düşünün ve güzel bir like atmanızı da açıkçası bekliyorum. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar sizlere bahsetmek istediğim o mükemmel taktiklere geleceğiz. Öncelikle üzücü bir şekilde yüz genlik Chiesa'mı maalesef güncelleme sonrası seksen dörde düşürdü ve ben de onu sattım arkadaşlar. Onun dışında Vardy var seksen yedilik. Ee, yani bilemiyorum arkadaşlar, üzdüler bizi ama yapacak çok fazla da bir şey yok. Ee, First Touch Games'in yaptığı bu durum konusunda mail atmamız gerekiyor. Başka da yapılacak seçenek olmadığını düşünüyorum. Kadromuz gayet güzel fakat sizlere en önemli şeyi anlatmaya geldim. Bugün sizlerle birlikte sadece taktik konuşacağız. Taktikler üzerinde neler yapmanız gerekiyor? Online'da nasıl daha fazla galibiyet alabilirsiniz? E, ne tür taktikler kullanarak oyunun hakimiyetini elinize alabilirsiniz? Tabii bir de oyuncu, e, adamın oyun stiliyle ilgili bir şey ama sizlere en mümkün mertebede bu bilgileri aktarmaya çalışacağım. İlk sistemle başlayacağız. dört dört iki. Arkadaşlar dört dört iki sistemine baktığımız zaman bu sistemde arkadaşlar en önemli şey sizin defans arkasına göndereceğiniz toplar. Ee, bilmiyorum dört dört iki oynayanlar bilir. dört dört ikinin en büyük sıkıntısı arkadaşlar, eğer ofansif oynuyorsanız, hatta bunların hiçbirini ofansif yapmadan orta şeklinde koyayım. En büyük sıkıntı orta alanı çok boş olması. Şuradaki koridoru görüyorsunuz arkadaşlar, oyuncular arasındaki koridor. Bu gerçekten çok fazla oluyor ve orta sahada sürekli pas yapan bir takım oyunun hakimiyetini eline alabiliyor. Fakat sizin buradaki en temel avantajınız şurayı ofansif yaparak online maçlarda defans arkası toplar atmanız. Tabi arkadaşlar bunun da gücünü ayarlamanız lazım. Gelelim buradaki taktiğe. Arkadaşlar bu oyundaki en güzel taktiklerden bir tanesi. Ben çok kullanmıyorum ama bu taktiği arkadaşlar oyun içerisinde kullanabilirsiniz. Tabii ki de oyuncuların yerlerini düzgün bir şekilde oynatırsanız daha iyi olur. Mesela yani buraya R M oyuncusu gelir. Yani sağ, e, orta saha oyuncusu gelir. E, o tarz oyuncuları kullanmanız daha mantıklı arkadaşlar. Ama şundan bahsetmek istiyorum. Bu taktikte arkadaşlar en önemli şey e, Coutinho'nun yanında, yani Coutinho hemen arkasında bir tane defansif orta sahanın olması. Bu da arkadaşlar rakibin en azından ortadan gelmenizi engelleyebilecek hususlar olduğunu gösteriyor. Fakat arkadaşlar buradaki iki temel sıkıntı var. Bu sefer gene kanatlarda çok fazla açık veriyorsunuz. Ee, her ne kadar sistemsel olarak kanatlar, kanatlarda açık olarak gözükmese de ofansif oynadığınız zaman arkadaşlar şu taktiği maalesef oradan sıkıntılar yaşıyorsunuz. Evet, en defansif sistemlerden birine geldik arkadaşlar. Bu defansif sistem gerçekten çok kullanışlı. Ben çok sevmiyorum bu tarz taktikleri ama online'da rahat bir oyun oynamak istiyorsanız, en azından maçların daha e, nasıl diyeyim, hani daha çok ortada geçmesini istiyorsunuz arkadaşlar, bir gol atıp bu taktiğe geçebilirsiniz. Hatta defansif şekilde koyduğunuz zaman arkadaşlar oyuncular daha çok geriye yaslanacaktır. Tabi arkadaşlar buna uygun oyuncuları da koymanız lazım. Mesela De Bruyne'nin yerine gene D M'den bir Kante varsa Kante'ye koyabilirsin. Ya da Coutinho yerine gene bir tane D M, yani orta sahadan bir oyuncu koyabilirsin. E, defansif orta saha veya Thiago Silva'yı da defans önü koyabilirsin arkadaşlar. Gene burada kanat oyununu iyi oynamanız lazım. Tabi oyun becerinizin de yüksek olması gerekiyor. dört beş bir, iki tane defansif orta sahayla oynanılan bir taktik. Kanatları kapatabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Ya ben bu taktiği açıkçası beğeniyorum. Fakat burada da şöyle bir sıkıntı var. İleride tek hücumcunuz var. Bunun için arkadaşlar uygun pozisyonları bulmanız lazım. Benim fikrim bu taktikte bol bol şut çekip topun kornere gitmesini sağlayın ve bu şekilde arkadaşlar kornerlerden e, goller atmaya çalışın ki dört beş bir ile dört iki üç bir taktiği aynı taktik arkadaşlar. Şöyle dört iki üç bir var mı burada? Yok ama aynı taktik olduğunu ifade edebilirim. dört bir dört bire geldiğimiz zaman bu da benzer bir taktik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok fazla şut atmaya müsait bir taktik olarak açıkçası gözüküyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Burada arkadaşlar gene tekli forvet olduğu için bakın tekli forvet olan her taktikte bol bol şut atmayı deneyin arkadaşlar. Burada geri dönüşler zorlanacaktır. Ee, yani Ronaldo ile Mbappe'nin geri dönüşü biraz sıkıntılı olacaktır. Zaten iki tane ofansif orta sahanız var. Ya bu taktikte dediğim gibi şut özelliği çok çok önemli. Tek forvetle oynanılan tüm taktiklerde dört dört bir bir gibi. Gene iki bu sefer daha defansif. Bakın burada dört bir dört bir ofansif olanı, buradaki ise defansif olanı arkadaşlar. Burada da temel mantık aynı arkadaşlar. Bol bol şut çekeceğiniz. Bu taktik biraz daha defansif bir taktik. Hücum konusunda daha çok sıkıntı yaşayacağınız taktik. dört üç üçe gelelim arkadaşlar. dört üç üç bakın İnsanların neredeyse en çok oynadığı taktik. Nedeni şu: üç tane forvetiniz varmış gibi gözüküyor. Fakat V F pozisyonundaki kanat forvetlerimiz, bahsettiğimiz kanat forvetler çok da forvet gibi oynamıyor. O yüzden arkadaşlar ben sizin yerinizde olsam dört üç üç ofansif oynayacağınıza benim kullandığım taktiği, yani bu taktiği oynayın. dört bir iki üç. Bu taktik ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? O ofansif orta sahanızda bol bol şut çekebilirsiniz. Kanatta da bakın temel farkı size şimdi göstereceğim. Arkadaşlar burada Ronaldo onlar biraz daha e, çok fazla kanat içerisinde olurken bu taktikte daha çok öyle değil arkadaşlar. Bu taktik benim kullandığım taktik ve gerçekten en çok ve en sık kullandığım taktik. Bu taktiği kullanmaya da bayılıyorum. Ee, en azından sonuçlarımı genelde bu şekilde elde ediyorum. Ofansif anlamda sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani bir şekilde oyunun içerisinde oluyorsunuz. Fakat e, karşı rakibiniz çok fazla kalabalık orta sahayla oynuyorsa sizler de o taktiği deneyin. dört beşli orta sahaya falan geçebilirsiniz arkadaşlar. Ve gelelim açıkçası oyunun diğer taktiklerine. üç beş iki, üç beş iki üçlü stoper. Arkadaşlar üçlü stoper gerçekten benim önermediğim sistemlerin başında geliyor. En temel sebebine de gelecek olursak üç beş iki sistemi de arkadaşlar. Defansif oynayın veya farklı bir şey oynayın hiç önemi yok. Arkadaşlar defans arkasına atılan tüm toplar sıkıntılı. Biraz oyun stilinizle ilgili olan bir şey. Buradaki kurguyu açıkçası iyi belirlemek gerekiyor. Ofansif oynamak çok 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 e, sıkıntılı. Orta oyunu değil de bu taktiği sanki de en mantıklı olan defansif, yani e, orta sağ, orta bir e, Ta-, tandemden çıkıp ondan sonra defansife dönmek, yani gol attıktan sonra gene bir üç dört üç geliyor. Arkadaşlar bu üç dört üç sistemin en güzel yanı kanatları iyi kapatabiliyorsunuz. Fakat burada da gene üçlü stoperin olduğunu unutmayınız. O yüzden arkadaşlar burada da orta taktikle oynayıp galip geldikten, yani goller attıktan sonra gene defansife geçebilirsiniz. Ve oyunun en defansif iki tane, iki tane defansif stili var. Bu aşırı defansif arkadaşlar. beş iki bir iki. İnanılmaz defansif. Ne yapabilirsiniz? Farklı bir taktikle oynayıp arkadaşlar buradan beşli defansa geçeceksiniz. Fakat arkadaşlar oyuncu profillerinizin de iyi olması lazım. Mesela burada Ronaldo top kapması altmış bir, altmış birlik oyuncu burada oynatamazsın abi. Çok sıkıntılı. Mesela o taktiği değiştirdikten sonra hemen bir tane buraya bir oyuncu alalım. Burada Thiago Silva'yı da oynatabilirsin. Top kapması yüz olduğu için. Mesela böyle bir taktiği oynatabilirsin. Ne yaparsın arkadaşlar? Galip geldikten sonra, yani öndeysen online'da hemen şöyle defansife çekersin. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir oyun ortaya koyarsın. Fakat ben bu şekilde oynamaktan sıkıldım diyorsan da arkadaşlar ortadan devam edersin. beş üç iki de arkadaşlar aynı şekilde bir taktik ama biraz daha ofansif bir sistem olduğunu belirteyim. Arkadaşlar burada gördüğünüz üzere çeşitli taktiklerimiz mevcut. Hangisi kullanacağız sizin oyun stilinize bağlı ama benim kullandığım taktik genel anlamda bu. dört bir iki üçü kullanıyorum çünkü gerçekten gol konusunda sıkıntı yaşamamak adına kullandığım bir taktik. Ee, şöyle bir şey de var. Bayağı alıştım. İkili ofansif orta sahaları. Ee, neredeyse P E S Mobile'de de oynuyorum. dört üç atak oynuyorum mesela FIFA Mobile'de. Yani sürekli oynadığım taktikler olduğu için açıkçası ben bu e, oyun e, şablonlarını daha iyi kullanabiliyorum. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakarsınız. Sağlıcakla kalın.